Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. Bir süredir Venezuela devleti tarafından bir görev teklif ediliyor. Ee, bunu düşünmeye başlamıştım. Ee, bununla ilgili bir deneme yaptılar. Birazdan bu e, videoyu izleyeceksiniz. Sizce bu görevi kabul etmeli miyim? Görevin ne olduğunu bahsedeceğim. Sizce bu görevi kabul etmeli miyim? Görevi hak ediyor muyum? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde de inanılmaz, inanılmaz videolar gelecek. Ee, hiçbir Türk'ün ayak basmadığı, hatta çok az insanın gittiği yerlere gideceğim. Bununla ilgili eğer bir aksilik olmasa tabii, bununla ilgili hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bu videoyu eminim çok beğeneceksiniz. Gerçekten de hiç karşılaşmadığınız görüntüler olacak bunlar. Yani belki de e, videolarda, YouTube videolarında takip edersiniz bu, bu tür seyahat eden arkadaşları. Eminim hiç karşılaşmadığınız görüntüler olacak. Çünkü Amazon'un derinliklerine gideceğim. Buralara hiçbir Türk gitmedi. Genelde bu gittikleri yerler medeniyet görmüş yerler. Ben e, çok derinlere gideceğim. Burada e, ilkel kabilelerinin olduğu, e, çok az insanın karşılaştığı yerlere gideceğim. Bununla ilgili hazırlıklarımı yapıyorum. Bugün, yarın, bir hafta içerisinde, en geç on gün içerisinde bu yolculuğumuzu yapacağız. Bunun bütün detaylarını sizle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım e, takipte kalırsınız. Bugüne kadar çok fazla bir e, arkadaşa ulaşamadık videolarımızda. Umuyorum e, hayatımda önemli değişiklikler oldu. Bunun getirisiyle eminim e, çok daha güzel videolar. Çünkü Türkiye'den kalkıp buraya gelen arkadaşlar bilmeden, dili bilmeden, ülkeyi bilmeden, yeri bilmeden e, tesadüfi güzel videolar çıkartıyorlar. Umuyorum ben on yedi yıllık tecrübemle burada size e, çok daha güzel videoları çıkarabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum. Umuyorum beni takip edersiniz. Şimdi videoyu izleyelim arkadaşlar. Sonra ben bana teklif edilen bu görevi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. Ben Muharrem Hayta. Bugün cumartesi, e, askeriyeden arkadaşlarımız bizi bugün atış yapmaya, poligona çağırdılar. Biraz atış yapacağım. Bununla ilgili sizlerle görüntüler paylaşacağım.
Ah, te la aprendiste, ¿no? A ver, eso es importante. Ah, ya después te aprendí. La enseñar a entender que estás listo. Ready. Stand by.
Cinco tradicional. Esto tiene muy vieja data. Este también tiene vieja data, ya se ha ido mejorando. ¿Quieres probar? La, la, ¿Cuál quieres escoger? M P cinco.
Precisa, ¿viste? Se le abre paso. Controlado, controlado, controlado. Hay que bajarlo un poquito.
Son precisos. Ahora sí son precisos, ¿viste?
Dímelo. Así.
Ah, sí, va. Bueno, grábame, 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 si quieres.
Así Sí.
Veme.
Eh, ¿qué piensa usted?
Fuerzas Especiales, que fue uno de los mejores tiradores que llegó aquí a Venezuela.
¿Qué piensa usted de mí? De verdad.
Felicitaciones.
Gracias, muy amable.
<laughs> Fuerzas Especiales siempre con usted. Turquía.
Excelente. Muy bien. Muchas
<laughs>
Fuerza Especial arkadaşlar. Venezuela Fuerza Especial. Özel kuvvetler. Az önce kendisi
Hasta la victoria siempre. Venceremos. Fuerzas Especiales por Venezuela.
az önce bana kendisi buradaki en iyi atıcılardan birisi olduğumu söyledi.
<laughs> Sí. Mira, para ver el video. Ya muere.
Arkadaşlar, eee, videoyu izlediniz. E, yorumlarınızı aşağıda belirtirseniz sevinirim. En azından kanalımıza destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar beni e, Venezuela Milli İstihbarat Teşkilatı'nda öğretmen, danışman polis olarak görevlendirmek istiyorlar. Olay bu yani. Bununla ilgili şu an ufak bir deneme yapıyoruz. Görüşmeler yapıyoruz. E, ilginç gelişmeler olursa yine sizlerle bunları paylaşırım arkadaşlar. Durum bu. Yani kabul etmiş değilim daha ama kabul edebilirim, etmeyi düşünüyorum. En azından biraz heyecan olsun benim için, sizler için. Bunları yaşadıklarımı sizlerle paylaşırım arkadaşlar.